Yolumuzu kesti. İlla evime gelin dedim yok. Sen şimdi bizim gideceğimiz eve gel. Bu kahveni de oraya götür dedim.
Yani.
Şimdi gitmiş burada bir eve gitmiş.
Haberi yok Neşe Hanım döktürdü.
He?
Döktürdü Neşe Hanım. Hey gidim hey sizlere neler neler yaptı. Organik doğal ürünler. Şimdi bir yiyin tadına bir bakın.
Baba sen fındığı toplamaya başladın galiba.
Ya hazırlık yaptık. Yapıyoruz başkanım.
Öyle mi? Ne kadar fındığın var?
Harman, harman fındık iki buçuk ton falan oluyor. Kivicilikle yapıyorum ben.
Şimdi şöyle bir soralım. Bir soralım. Önce Neşe kardeşimden başlayalım. Senin fındıktaki beklentin ne?
Benim fındıktaki beklentim en az elli olmalı. Ama üstünü siz bilirsiniz. Ben bilmem, karışmam.
Bak, yok şimdi hayır.
<laughs> Üstü size ait.
Ben şimdi Neşe Hanım'dan burada çok mütevazi bir yaklaşım gördüm.
<laughs> Evet.
Evet ama gerçekçi.
Netim ben.
Gerçekçi ve mütevazi.
Evet.
Allah razı olsun.
Sizlerden de razı olsun.
Peki İbrahim sen ne düşünüyorsun?
Siz ne derseniz.
Ya yo <laughs> yo yo.
Şimdi ama Neşe'den korkarak konuşma.
<laughs>
Ya şimdi reisim ne diyeyim ki ya?
Evet.
Şimdi e, tabii enflasyon şeyinde olması lazım tabii. Yani çok da yok, ben fiyat değil de ya siz bir, bir beklentim ya ben pazarlık yap ben pazarlık yapmayacağım.
Mesela beklentin ne ya? Böyle gönül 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 rızasıyla ben de sizi şöyle bir beklentinizi ölçeyim.
Ya siz siz ya
Yani mesela Ordu'nun plakası elli iki. Girişi yapabiliriz, anladın mı? Olmaz mı yani? <laughs> Yani mesela.
Hafif hafif dokunuyorsun.
Hani.
<laughs>
Yani, <laughs> yok tam yürekten dokundu yani.
<laughs>
ya başkanım ya siz e, buraya herhalde fındık fiyatını açıklayacaksınız. Ya siz ya siz e, hala, inşallah inşallah inşallah.
Açıklayacağız. Bugün bu işi açıklayıp bitirelim diyoruz. Çünkü şimdi ta Trabzon'dan al Düzce'ye kadar herkes şimdi buraya burayı bekliyor.
Evet evet evet.
Acaba ne diyecek?
Başkanım
Daha diplomatik bir dil oldu bu.
Siz,
Aynen. Aynen. Allah sizi
mesela ne düşünüyorsun?
üstü
elli elli beş demek bu aralıkta. Bizler tabii kesinlikle müstahsilimizin canını yakmayız. Müstahsilimizin inşallah istişareleri yaparak buralara geldik. Bu istişarelerin neticesinde de inşallah bugün şöyle hayra alamet bir açıklamayı da inşallah yaparız. Ama görüyorum ki fındıklar toplanmaya başlanmış.
yok, biraz daha var reisim.
daha var.
Biraz daha var. Biraz
Hayır hayır.
Ay.
heh.
Yani şunu bile toplayıp buraya getirmek,
Hı hı. Hı hı. Tabii. Ha.
değil mi?
Yenebilir.
Ya,
Yeni yenilebilir. Yenilebilir.
Ben açayım istersen.
Yok yok.
Çıkmıyor. Ayıklanması lazım. Çıkmıyor şu anda.
İçtin mi? Ha.
Murat şiirimizi okuyalım mı gitmeden?
E, tamam.
Murat.
Aynı sudan içmiş.
İçmişiz biz.
Mişiz biz.
Sözümüz bir sözümüz. Bir Allah'ın kuluyuz.
Yüz biz. Hay, ha, haydi. Hadi devam et. Bak alkışlıyorlar seni. Çok güzel devam. Haydi.
Bir defa, bir defa.
Ha. Ha.
Hep beraber söyleyelim.
Lim.
Of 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 of.
Karşı. Bir de dedi ki karşı tarafı depola depola bir şeyler <laughs> diyor.
Of of of.
Alkış Murat'a. Bravo.
Ya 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 ya. Maşallah.
Şu seninki. Her sağımda da solumda da ödül var. Daha ne isteyeyim ben Allah'tan? Daha ne isteyeyim yani? Fındık. <laughs> Yani.
iki bin yirmi üç tabii bizler için çok çok önemli.
iki bin yirmi üç önemli.
İnşallah iki bin yirmi üçte de bu birliğimiz, bu beraberliğimizle beraber inşallah bütün
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
dünyaya bir şeyi ispat etmemiz lazım.
İnşallah.
Demek dünyanın anladığı gibi değil. İşte Rusya, Ukrayna ne halde görüyorsunuz. Ama elhamdülillah bizler ne haldeyiz o da ortada. Gayet iyiyiz.
Çok şükür, çok şükür.
Kendimize güveniyoruz. Öyle birilerinin anlattığı gibi ülke batmış, bitmiş filan falan böyle bir şey yok.
Değil. Yok.
Aynen öyle.
Daima.
Sağ olun. Yani bereket çok önemli.
Şükretmek lazım.
Şükür öyle.
Şükretmek lazım.
Hamd edeceğiz, şükredeceğiz.
Şükredeceğiz.
Daha iyi olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Aynen o, o dereceye vardı. Doğru. <laughs>
Yani buralar turizmde patlama yaptıkça elhamdülillah inşallah bu turistik tesislerin artması buraların tabii insanının gelir kaynaklarını da ne yapacak?
Evet.
Artırmış olacak.
Başkanım başlattığımız bir uygulama. Ama iki bin on dört yılından